Dostlar merhaba. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Zeki Üçok, tutuklanan Batuhan Çolak ve Süha Çardaklı'yı Sincan cezaevinde ziyaret ediyor. Çıkışta kameralar karşısında FETÖ'cülere dahi yapılmayan işkencenin yapıldığını, kendilerinin saçlarının üç numaraya kazıtıldığını maalesef gözlerimizle gördük. Bu işkenceyi yapan kişilerin yanına kalmamasını sağlayacağız diyerek hem nefret dilini kullanıyor hem de işkenceyi överek suç işliyor. İnsanların kaburgaları kırıldı, bağırsakları parçalandı, elektrik verildi, kaçırıldı, tedavi hakları engellendi, öldürüldü. Sadece saçları üç numaraya kazıtılmadı. Saç uzatma hakları ellerinden alınmadı. İşkenceye karşıyım. İnsanda olması gereken üç şey: akıl, mantık ve mukayese. Bu kişide üçünün de olmadığı aşikar. İnsaf, yaşam hakkı, özgürlük, demokrasi, hukukun üstünlüğü. Kaç yıldır tartışıyoruz, kaç yıldır intikam duygularını hayata geçiriyorsunuz. Nefret tohumları serpiyorsunuz. Aydına düşmansınız, bilim insanına düşmansınız, yazara, şaire, yandaş olmayan gazeteciye düşmansınız. Saraylar, saltanatlar çöker, kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Üçok derhal istifa etmelidir ya da görevden kesinlikle alınmalıdır. Dostlar, biz hiç kimsenin ne inancına, ne diline, ne mezhebine, ne meşrebine, ne ideolojisine, ne de cinsiyetine bakıyoruz. Biz karşımızdaki kişinin ne kadar insan olup olmadığına bakıyoruz. Adaleti herkes için talep ediyoruz, işkenceye karşıyız. Hukukun üstünlüğüne inanıyoruz, demokrasiye güveniyoruz. Mücadeleye devam. Sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.